Futbol tarihinde kırmızı kart var, sarı kart var ama Luis Suarez'in yanında bir de ısırma kartı vardı. Adam resmen futbolcu değil, aç bir pirana gibi oynuyordu. İşte bugün sizin için derlediğimiz Suarez'in ısırık koleksiyonu. İlk vaka Hollanda'da gerçekleşti. PSV'li Otman Bakkal'ın omzuna doğru bir hamle yaptı. Tabi Bakkal şok, hakem şaşkındı. Suarez ise bildiğiniz et yemiş gibiydi. Sonucunda ise Suarez 7 maç ceza almıştı. İkinci ısırık ise İngiltere'de geldi. Ivanovic'le boğuşurken bir anda sinirlendi ve oyuncunun kolundan ısırdı. VAR yok ama kamera vardı. O maçtan sonra cezası ise 10 maçtı. İngiliz basını günlerce şu manşeti attı. O yine yaptı. Ve koleksiyonun bana kalırsa altın halkası Dünya Kupası sırasında Chiellini'nin omzuna dünyanın en ünlü ısırığını bıraktı. Chiellini hakem omzunu gösterdi. Omuzda diş izleri net şekilde duruyor. Suarez ne dedi biliyor musunuz? Ben sadece çarptım, onu ısırmadım. FIFA'da elbette durmadı. 4 ay futboldan men, 9 uluslararası müsabakadan ceza ve tarihin en ağır disiplin cezalarından birini aldı. Suarez her şeye rağmen dünyanın en iyi santraforlarından biri olarak hafızamıza kazındı. Kariyerine ısırarak başladı ama yıldızlaşarak bitirecek.